Bir zamanlar Antarktika'nın soğuk topraklarında sevimli bir penguen ailesi yaşardı. Bu sevimli ailenin babası Pepe adında cesur ve bilge bir penguendi. Pepe, siyah beyaz tüyleri ve onu diğerlerinden ayıran kendine özgü turuncu gagasıyla tanınıyordu. Pepe'nin eşi Pipa, buzlu sularda en lezzetli balıkları yakalama becerisine sahip çok güzel ve sadık bir penguendi. Birlikte Pip ve Penny adında iki oyuncu yavruları vardı. Pip'in gözlerindeki muzip parıltı her zaman meraklı ve maceraya hazır olduğunu gösteriyordu. Penny ise etrafındaki dünyadan büyülenen nazik ve sevecen küçük bir penguendi. Donmuş kutup diyarında yaşam genel olarak zorlu geçerdi. Penguen ailesi yiyecek bulmak için şiddetli soğuğa göğüs germek ve zorlu kar fırtınalarında yol almak zorunda kalıyordu. Ancak birbirine sıkı sıkıya bağlı aile bu zorluklara sevgi ve birlik ile göğüs germeyi başarıyordu. Bir gün penguen ailesi buzlu arazide paytak paytak yürürken Pip ve Penny gizli bir buz mağarası keşfettiler. Gizemli girişi ilgilerini çekti ve anne ve babasını mağaranın derinliklerini keşfetmeye ikna ettiler. İçeride ışıltılı buz kristalleriyle ve onları neşeli seslerle karşılayan dost canlısı foklarla dolu büyülü bir dünya buldular. Tedbirli ama açık fikirli olan Pipa ve Pepe yavrularının foklarla arkadaş olmasına izin verdiler. Penguen ve fok ailesi hikayelerini ve becerilerini paylaştı. Mevsimler geçtikçe penguen ve fok ailesi şimdiye kadarki en büyük zorlukla karşı karşıya kaldı. Devasa bir buzdağı balık tutma alanlarına giden her zamanki rotalarını kapattı. Pepe yılmadan topluluğu bir araya topladı ve birlikte buzdağının etrafında gezinmek için bir plan yaptılar. İşte bu birlik ve beraberliğin gücünün bir göstergesiydi.
Ekip çalışması ve kararlılıkla penguen ailesi ve yeni buldukları fok dostları balık tuttukları yere başarıyla ulaştılar ve herkes için bolca balık tuttular. Bu olay penguen ve fok ailelerini daha da yakınlaştırdı ve onları iyi günde de kötü günde de birbirlerini destekleyen ve büyüyen bir topluluğa dönüştürdü. Böylece Antarktika'nın uçsuz bucaksız ve buzlu coğrafyasında penguen ailesinin hikayesi diğer Antarktika canlıları arasında sevginin, dostluğun ve birliğin gücünün hikayesine dönüştü. Şimdi uyku vakti çocuklar. Hepinize mutlu rüyalar.